JustPlay-TR arkadaşlar, Feed The Beast serisine devam ediyoruz. Bugün çekeceğim üst üste dördüncü video olacak sanırım bu. Şimdi en son quarry yapmıştık. Bugün de quarry'yi çalıştıracağız. Şimdi quarry'nin çalışması için Tekkit Lite'da kullandığım bir yöntemi kullanacağım. Peat Fired Engine. Copper, glass ve pistondan yapılıyor. Sanırım elimle biraz daha cobblestone kazmam gerekli. Bununla kazayım. Ama el meselesi de çok güzel ya. Bayıldım buna. Ama keşke elinde bir nesne tutarken de olabilseydi. Böyle. O zaman ama bug falan yapardım. Mesela elime demir kazma, işte elmas kazma alırdım. Elmas kazma ve elimin birleşimi yani uçardı harbiden. Demek ki adam bug'ı önlemek için öyle bir şey yapmış. Neyse. Bir an mikrofon kapalı zannettim de. Hemen kendime bir piston yapacağım. Ve böyle değildi. Bunlar alta. Bunlar üstte. Pistonumuz hazır. Bir adet cam gerekiyor. Cam için kum gerekiyor. Hatta bayağı bir kum kazmalıyım. Çünkü evimin üzerlerini de döşeyeceğim. Ve yemek. Buradan yemek bile toplarken yanlışlıkla bunları kırıyorum. Yani o derece elim güçlendi. Tabii ki kumları o kadar hızlı mı kazıyor bir bakacağım. Normal. Demir kazmayla aynı.
Şöyle elimi sallayınca daha hızlı oluyor. Demiri kazabilir miyim? Oo, demiri bile kazıyorum. Bu kadar kum bizim için yeterli. Ben en son evime waypoint koymamış mıydım? Geçen bölümde evime waypoint koyacaktım ki unutmuşum. Yani geçen bölümünde geçen bölüm sanırım. Evim nerede? Sanırım bu taraflarda bir yerde. Evet, evimi gördüm. Ve artık evime gerçekten waypoint koyma zamanı geldi. İki bölüm önce sanırım buraya waypoint koymaya çalıştığımda Enderman gelmişti. Ve uyumam gerekli. Of. Bu arada buradaki gördüğünüz game modlar geçen bölümdeki game modlar, yani yanlış anlamayın. Geçen bölümde hani game mode açmıştık, işte onlar. Neyse. 4 dakika oldu ve ben hala bir şey yapamadım. Aslında bunu çalıştırmaya hiç gerek yok. Çünkü zaten var ama yok, bitiyor. Kömür gerekli bana. Tabii ki buraya bir tane daha şu şeylerden yapmam gerekli. Aqueous Accumulator. Çünkü bu kadar su buna yetmeyecektir. Hızlı bir şekilde kazıyor. Ve kazarken biz bir tane Aqueous Accumulator yapsak mı yapmasak mı? Sonra yaparız ya. Burada biriken şeyleri zaten bu kendi şeyini depoluyor. Bu arada bir furnace vardı. Şey ile ekleniyordu. O var mı hala? Mod nokta Dartcraft. Dartcraft'ın bir eklediği bayağı böyle furnace olması lazım da. Sanırım o ileriki sürümlerde, bu sürümde yok. 1.5.2 sürümünde yok.
19 cam olmuş. İlk önce quartz dust'larımızla şey yapalım. Bu kadar yeterli. Tam yetti. Evet. Tam yetti. Ve tabii ki stone brick'ler de yetmedi bu sefer de. Tamam, onu hallederiz. Şimdi onun hiç sırası değil. En son burada ben ne yapacaktım? Yalnız bir dakika, mikrofonu düzeltmem lazım. Düzelttim. Sesim artık daha iyi gelebilir sanırım. Biz en son ne yapıyorduk? Peat Fired Engine. 3 copper, bir glass, 2 copper şey. Tamam. Şimdi ilk önce şunu yapıyoruz. Sonra bunları stone'a çeviriyoruz. Sonra ben buradan 8 tane copper alıyorum. Ve bunları copper şeye çeviriyoruz. Tabii ki de 3 tane daha copper gerekiyor. Bunları böyle koyuyoruz. Bunu buraya, bunları buralara, bunu da buraya. Peat Fired Engine. Önceden bilirsiniz ki bunu üretmek için, şu peat'i üretmek için bir arkadaşa ihtiyacımız var. Şöyle yaparsam eğer Forestry, bu Candle mummuş, onu da şimdi şey yaptım. Tamam, aklıma geldi. İsmi aklıma geldi sonunda. Book Earth. Tek gitten hatırlarsınız bunu. Bayağı bir dirt, bayağı bir kum, bayağı bir de şey lazım.
Sen de artık çalışma. Yine mi kum kazmamız gerekecek? Of. Şurada çok yakın bir yerde bayağı bir kum var. Bir dakika, hiç buraya suya girmeme gerek yok. Şöyle kazarım. Bunun yanı sıra bir de şey lazım. Bu kadar yeter. Yine tam 40 tane toprak. Elime gelmeseler daha güzel olacak. Bununla elim eşit sanırım. Tam 40 tane gerekli. Bu abartmışız. Şunlara ihtiyacım yok. Evet. Şöyle direkt gireceğim. Son olarak bize tin lazım. Bayağı bir tin. Ha, bu kadar yeterli. Bu kadar fazlaya gerek yokmuş tinin. Bir de şu glasslarımızı çevirmek istiyorum. Abarttım sanırım biraz. Oo, bu kadar hiç ihtiyacımız yokmuş. Sadece bir tane ihtiyacımız varmış. Bayağı bir maden gitti. Olsun. Şimdi beynim sulandı amına koyayım. Biraz su alacağım. Sürekli odama baskın yapmasalar hiç böyle sıkıntı olmayacak. Onu bırak, bir de yani baskın yapmaları sorun değil. Gelip durmuyorlar yani, konuşuyorlar, bir de öksürüyorlar. Neyse, şimdi bununla uğraşamam.
Şimdi hemen şurada böyle koyuyoruz ve 80 tane bulgiyurtumuz oluyor. Şimdi kova lazım. Bu tarlayı nerede yapacağım? Yapacağım. Şurada yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5 ve 5. Şöyle. Bunun dışında 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5 olmadı sanırım bu. 2, 3, 4, 5. Evet, tam 5. Niye bu biraz uzun görünüyor bana ki? Aynen, bu biraz uzun göründü bana. 1, 2, 3, 4. Hala sorunu anlamış değilim. Ben bunu bir uzağa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. He, onu bir uzun yapmışım yanlışlıkla. Tamam. Çözdüm olayı. Neyse. İş işten geçti. Ben buradan time set çekeyim hemen. Bunlar bitene kadar burada olsun. 3, 4, 5. Şimdi 3 kere buraya su alıp gelmemiz lazım. Ki suyu nereden alacağız? Şuradan alacağız. 1. Hadi koş.
Ya şöyle bir çözüm düşündüm şimdi. Bizim burada sınırsız su kaynağımız var. Şuradan alıyoruz ve bu tekrar yenileniyor. Bu arada şunu unutmayın. Sınırsız su kaynağı yapmanız için 3 tane, yani 4 tane kazmanıza gerek yok. Şu şekilde kazsanız bile su kaynağınız oluyor. Bir tane daha su alacağım. Evet, artık bunlar büyümeye başlıyor. Bunlar büyüdüğünde kırdığımız şeyden bize hem toprak hem de peat çıkacak. Bunu buraya. Tamam. Biraz yemek yiyelim. Ve ben saate kaç olduğuna bakayım. Daha 16 dakika oldu. Hiç böyle zaman harcamaya gerek yok. Ben direktmen buradan başlıyorum ve Gold Transport Pipe yapıyorum. Bir camın etrafına iki tane glass şey yani pardon. Bir tane camın yanına iki tane gold nugget. Pardon, gold nugget değil. Bugün beynim sulandı. Gold yani. Ingot. Evet, golden transport pipe'ımız hazır. Bunun dışında bir tane sandık yapacağız. Onu da yapmaya hiç gerek yok. Bizde zaten var. Nerede sandık? Evet. İki tane aldım. Hiç büyüyen yok mu bunların arasından? O zaman biz quarry'mizi şimdiden hazırlayalım. İlk önce şunu söyleyeyim. Bu engine'in patlama ihtimali yok. Ve buraya koyacağım. İçine peat koyuyoruz burasına. Burasından da kendi kendine as denen bir şey üretiyor. Tamam. Güzel.
Bu seride değişik değişik makineler göreceksiniz. Yani quarry yaptığım için sanmayın ki sürekli eski yaptığım şeyleri yapacağım. Hatta bazılarınız demiş ki tek gitin save dosyasını at, öyle devam et. Neden öyle yapmadım sizce? Şu an bazılarınız tahmin edebiliyordur. Şimdi ilk önce eklenen bir sürü modu var ve gidip gidip sürekli başka yerlerden bakacaktım ki işte burada bu modun şeyi var mı, işte mesela bu modun item'ı var mı, madende var mı diye böyle sürekli bir kuşku içinde olacaktık. Ama şimdi yani buraya kaç tane lazım bir onu sayayım. 1, 2, 3, 4. Tam bu kadar ısıtmana... Oo, bir tane ısıt. Üf. Sen buraya git, sen de. Bunları böyle koyuyoruz ve 4 tane stone brick oluyor. Evet, evimiz de hazır. Çok güzel. Hadi bakalım hiçbir şeyimiz büyümüş mü? Büyümemiş, büyümemiş ve büyümemiş. Hadi büyüyün. Neyse, onlar büyüyene kadar biz bir şeylerle oyalanalım. Neyle oyalanabiliriz? Modlara biraz göz atalım. Burada zaten mod eşyaları yok. Ha. Bunu zaten Industrial Craft ekliyor. Quantum Generator mı? Sanırım bu craft edilemeyen bir şey. Durduğu yerden enerji üretiyor diye düşünüyorum. Çünkü bazı mod tanıtımlarını izlediğimde bununla üretiyorlardı. Bilmiyorum, neyse. Dayanıklı cam şeyler işte. Eşyalar. Ray modu.
Çok saçma. Oo, diamond şey. Merdiven. Bunu kim yapmak ister ki? Diamond block, of, bayağı uğraştırıcı o. Bunları da işte forestry ekliyor. Şu şeylerle uğraşacağım biraz. Bunlar clear glass falan yapmam için yardım edecekler. Ve bir sürü daha pressure plate var. Çok değişik ve güzel şeyler var. Pressure plate'ler var. Aa, bu mod da mı ekli? Aa, güzelmiş. Bu mod sayesinde istediğimiz bir şeyi spawner'ını yanımıza getirebileceğiz. Çok güzel. Bunun yapımı nasıl peki? Bu değildi ya. Bunların yapımını da mı göstermiyor? Feed the Beast ne kadar özürlü ya. Çoğu şeyin yapımını göstermiyor. Neden bu kadar lag girdi ya? Uf. Düzeldi. Ve oley, bir tanesi büyümüş. Alıyoruz. Bir peat geliyor. Bu 1 ile 2 arasında değişiyordu sanırım. Toprak koymayacağım hiç. Video bittikten sonra ben onları yenilerim. Şimdi ben bunun içine peat koyduğumda çalışmayacak. Neden? Çünkü redstone enerjisi bağlamam gerekli. Bir adet bundan, bir tane stick, lever'ımız hazır. Bir sürü büyüyor şu an. Bunu buraya koydum. Bu neden çalışıyormuş. Sonra buradan şu şekilde sandıklara geçsin.
Bu kadar az bir boruyla yapabiliyormuşuz. O kadar uzatmaya gerek yokmuş. Ben niye o kadar uzattım anlamış değilim. Ve tabii ki bu bunun ilk çalışmış hali. Daha bunun hızlanmış olanı var. Yani az sonra bu hızlanıp kırmızı haline dönünce gerçekten hızlı olacak. Biraz daha kazıp içine atalım. Çok güzel. Ve artık burada bu bölümü de bitirebilirim. Evet. Bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.